Arkadaşlar şimdi yeni bir videomuzdayız. Kuzenim Dicle de yanımda. Samandere e, piknik alanı, piknik alanı diyebiliriz buraya.
Tabiat anıtı gibi.
İşte kuzenim de dediği gibi. Şimdi biraz etrafı gezinelim. Hiç fena bir yer değil. Mangal küllerini dökmek yasaktır yazıyor.
Gayet güzel aynen.
İşte bunlar da
Girişe ücretli. Gel.
bunlar kuzenim
Kuzenim değil.
kuzenimin annesi halam ve de ablam Yaren.
Çimlere basmak yasak. Asi şeyler.
Çimlere basmak yasak ama biz basıyoruz.
Çimlere basmak yasak diye bir şey yazmıyor ama muhtemelen yasak değildir. Baksana şuna. Maşallah çok maşallah.
Evet yani herkes gördüğünüz gibi herkes basıyor, oturuyor. Burada mangal yapılabiliyor. Bir şöyle bir bakalım. Hemen şu karşıda da Samandere Şelalesi var. Deminden gezmiştik. Şimdi
Ay sinir oldum bu arada. Neredeyiz Emre?
şu anda halam ve ablam kaçıyorlar resmen. Bayağı bir hızlı bir şekilde. Biz de oraya doğru gidiyoruz. Piknik masaları. Güzel bir yer.
Çok hızlı çekiyorsun bak. Çekme. Bak saman e, şey banklarda Samandere Şelalesi tabiat anıtı yazıyor.
Bazıları piknik yapıyor. Evet, kuzenimin dediği gibiymiş.
<laughs> Ya.
Samandere Şelalesi tabiat alanıymış gördüğünüz gibi. Hadi. Burası neresi hiç bilmiyorum. İlk kez geldim ben de.
Aynen. Ben Samandere Şelalesi'ne de ilk kez geldim.
Ben oraya daha önce gitmiştim. Köyüm Samandere olduğu için.
Benim de köyüm Samandere.
Burası tuvaletmiş.
Ay burası tuvaletmiş. <laughs>
Kötü bir yere geldik. Şimdi hemen gidiyoruz. Gördüğünüz üzere ormanlık bir alan. Bizim de burada bir evimiz var. Şu anda gezmek için buraya geldik.
Herkes burada. Bize de biraz verirler mi yemek? <laughs>
Acıktın mı?
Hayır. Bilmiyorum.
Acıkmış duyduğumuz üzere.
Aslında acıkmadım ama gözüm acıktı yani görünce.
Gözü acıkmış. Ne aç gözlü bir, bir kuzenim var benim. Şimdi şu tarafa doğru gidelim bence.
Yolda bir şey var ama.
Arkadaşlar ilk çektiğim Transformice videolarında ses yok. O bunun için özür dilerim, bunu ayarlayacağım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gördüğünüz gibi orada sallanma için salıncak falan yapmışlar.
Ali Kerem.
Oraya gidiyoruz. Benim bir de küçük bir kardeşim var, Ali Kerem. Onlar şu anda başka bir yerde. Küçük bir küçük bir park alanı yapmışlar.
Şey, bir şey almaya gitmişler. Ben, bence gayet güzel. Ali Kerem burada <laughs> dünyanın en mutlu insanı olabilir.
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi gel hiç girmeyelim. Buradan böyle çekelim. Gördüğünüz gibi salıncaklar. Sonra kaydırak, tırmanma alanı, küçük bir şey.
Çocuk tırmanamıyor yalnız.
Şimdi <laughs> işte fazla bir şey yok burada da ama güzel bir yer. Yani Samandere Şelalesi'ni de çok seviyoruz.
Aa, geldiler.
Oraya da birazdan gideceğiz. İşte yani böyle bir şey. Burası da Samandere. Güzel bir yer. İşte bir de bir dahaki videomuzda görüşürüz. Söylemek istediğim bir şey var mı Dicle?
Kendinize iyi bakın. Ee, o, o, abone olmayı unutmayın.
Dicle'nin dediği gibi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Videoyu da beğenin.